Barış Arduc ve Elçin Sangu çifti, bu iki çifti severler. Yeniden sizlerle birlikte güzel bir videomuzda buluşuyoruz. Her iki çifti severler, destek olanlar kanalımızı izleyerek yeni paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi sizlere Kiralık Aşk dizisinden bu yana sevdiğimiz Barış Arduc Elçin Sangu çiftini size takdim ediyoruz. Bildiğimiz gibi Barış Arduç Gupse Özay'la evlilik hayatına girdi. Her iki oyuncumuza mutluluklar dileriz. Şimdi Barış Arduç ve Elçin Sangu çiftinden güzel paylaşımlı videonu izleyin. İyi seyirler sizlere. Hoşça kalın.